Gel kalk, kapı çaldı.
Abla sen aç ya.
Ya beni istiyorlar, seni istiyorlar.
Kızım, kızım, kızım heyecanlanma.
Ay bak O kadar bekledim.
Heyecanlanma.
Ben açarım.
Doğru. Ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Anne sen büyüksün. Bu neye duruyor? Kalk aç. Abla sen beni neden duruyorsun? Sen bana yardımcı olmayacaksın.
Ben açayım.
Otur.
Sayın bezmenler, lütfen kapıyı açar mısınız?
Aç. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk kızım.
Hoş Babacığım dikkat et, düşeceksin ama.
Merhaba. Merhaba.
Elinizde çikolatalar varmış gibi, çiçekler varmış gibi.
Buyurun. Size layık değil ama.
Teşekkür ederim.
Kolonya da var, cep kolonyası.
Ablacığım kolonya gelmiş.
Buyur babacığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sağ olun. Biz de iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyi miyiz?
Oğlum Cemal.
Ben Cemal. Kızınızı almaya geldim.
Sakin olun biraz.
Oğlan ne iş yapıyordu? Ben sorayım. Beyefendi, oğlunuz ne iş yapıyor?
Cemal uçak mühendisi. NASA'da staj yaptı. Yurda döndü. Şimdi ne yapıyorsun?
Uçuyorum.
Uçuyormuş. Henüz konmadı.
Ama konacağım inşallah bugün.
İnşallah.
Siz daha önce tanıştınız mı? Kızım bu oğlan neresini beğendin sen?
Kız gibi ne iş yapıyor? Tahsilli mi?
Vallahi bu saatten sonra fark etmez baba.
Efendim malum gençler birbirini tanımış, etmiş. Kızımız ne iş yapıyor?
Kızımız bugüne kadar hiç kimseyi beğenmedi. Sizin oğlunuzu nasıl beğenmiş onu ben anlamadım da. Hiç böyle durduğu yerde uçuyor falan.
Uçuyorum ya anneciğim ondan.
Cemal'den iyisini mi bulacak şu sakal, şu bıyık, boy pos.
İnsan durduğu yerde uçar mı evladım?
Uçmadan duramıyorum anneciğim ben.
Habire uçuyor.
Bizim kızımız da öğretmen.
Konamıyorum.
Öğretmen.
Öğretmen. Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Anaokulu öğretmeni.
SSK'lı
Çocukları da çok sever.
İyi.
Cemal de çok sever.
Kendi çocuğum olursa daha çok severim. Onun üstüne de çalışırız galiba.
Uçak mühendisi miydiniz?
Evet. Uçuruyorum.
Uçmuyorsunuz ama.
Yeri geldi mi onu da yapıyorum.
O kadar uçma.
Tamam babacığım.
Pekala oğlunuzun mal varlığı falan var mı? Bir şey var mı? Kendine emin.
Kendi üretimim 3 tane uçağım var babacığım, söylesene lütfen.
Roketi var.
Hı.
Özel uçağı var. Planörlük okulu açacak yakında.
Yok mu senin babasındaki uçuyor?
Değil mi evladım?
Tabii babacığım.
İyi de bizim kızım
Konu saçma.
Efendim?
Biz bir kahve yapalım.
Yapınız efendim.
Değil mi?
Benimki sade olsun.
Sizin?
Orta şeker olsun.
Ama baba.
Evet. Nerede oturuyorsunuz efendim?
Söylemeseydim.
Bahçeşehir'de.
Ama söylemeseydim ya. O kadar da zengin olduğunuz için. Baba ne yaptın ya?
Yiğidin malı evlat.
Değil mi ortadadır. Vur ortaya çıksın ya. Anneciğim biz zenginiz ya. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ne yapalım?
Biz insan olarak kız veriyoruz.
Ha, aynı zamanda insanız yani.
<laughs>
Paramız var diye ne yapalım yani? Fakir mi olalım bu saatten sonra?
Biz zengin olmak.
Kızınızı almak için fakir mi olayım yani anneciğim?
Tamam, sakin.
Ama baba yani çıldıracağım. Çıldıracağım.
Bizim neyimiz var biliyor musunuz?
Neyiniz var efendim?
Niye söylüyorum?
Kalbiniz mi?
Çocuklar söylemiyorlar.
Niye söylüyorum?
Kalbiniz mi?
Biz
Efendim.
kızımızı insan olarak yetiştirdik. Çok güzel terbiye verdik.
Maşallah.
Öğretmen olarak küçük çocukları güzel yetiştiriyor.
Hı hı.
İnsana, insanlığa hizmet etmek için verdik.
Maaşına zam geldi mi? Zam var mı zam? Zam. Zam.
Zamanı.
Babacığım yapma canım acı.
Zam var. Bir de özel eğitim de veriyor.
Oo, çok
Harika.
Sen bir şey beni istesen.
Harika.
Ben getiririm.
Kızım,
Bunu ver o zaman. Ben bunu istemiyorum.
teşekkür ederim.
<laughs> kızım zaten sen onu ancak onun aklından gelir.
Nasıl? Onu daha çok üzülmüştür. Sen ablasını al.
Bence bunu alalım baba.
Sen içmesen
Bunu
Sen onun aklından
de.
alalım baba ya.
gelemezsin kızım. Senin terbiyen müsaade etmez çocukları.
Huysuz.
Ya biz
Şey yaptık.
başka bir kızınızı alsak onun yerine olmaz mı?
Karar değiştirdim.
Abla mı benim?
Tuzu da erken basmışsınız ama olmuyor ya.
Ne yapacaktın? Bal mı koysaydın? Sonra bal da koyarım.
Sen varken bala gerek yok hayatım ya.
Bayağı uçuyor bu arada.
Sizin eşiniz var mı?
Vardı.
Ne oldu?
<laughs> Ablamı geçen hafta kaybettim.
Tamam, başlamayın, başlama.
Allah kahretsin.
Geçen sene kötü hastalıktan kaybettik.
Uy! Anam!
Bırak.
Başınız sağ olsun. Siz onu öldürmüşsünüz.
Yok efendim.
İşte, vallahi pek hareketleriniz ona benzemiyor.
Kanser.
Açmayacaktınız o konuyu.
Tamam oğlum, bırak şimdi.
Açmayacak.
Vermeyecek oğlum kızı.
Tamam alalım da aldıktan sonra alalım.
Sakin ol. Evet. Gençler malum. Birbirlerini tanımışlar. Az önce tanıdı. <laughs> Birbirlerini
Evet. Daha da bir memnun oldum.
Şimdi ben anlamadığım bir şey var.
daha
Az önce biraz ıska geçtim ama siz büyük kızımı istemeye geldiniz ama diğerine göz koydunuz.
Ha. Ha.
Bu nasıl iş?
kader.
Anne ne fark eder ya?
Hadi.
Bu oğlan o benim, biz kardeş değil miyiz?
Nasıl ne fark eder kızım?
Kardeş mi payı işte?
Ben istemiyorum.
Ha.
İsterseniz gün gelince bir de koca değiştirin. 3 ay biriniz gidin, 3 ay biriniz gelin. Olur mu?
Çok güzel olur yani.
Zaten burada kimse evlenemez işte.
Baba yine yaptın yapacağını.
Ben istemiyorum.
Hayır.
Sus oğlum sus.
Bu kim?
Kim geldi? Kim geldi?
Ne bileyim baba.
Her şeyi ver. Evde vermeye gelince de vermeyin.
Baksana hamarat.
Alacağım ben seni kız, kafayı koydum.
Seni mi istemeye geldiler güzelim?